Şu kıstırılmış burçları çok soruyorlar. Ee, aslında bir astrolog yardımı almak daha iyi burada ama şöyle açıklayayım. Kıstırılmış burç hangi evdeyse o evin alanlarında kişi kendini tam olarak ifade edemiyor demektir. Örnek verecek olursak, bir örnek veriyorum. Hepsini anlatamam şimdi yani. Bunun için eğitimler lazım, dersler lazım yani. İdare edin abi yani. Şimdi mesela yedinci evde Koç burcu kıstırılmış diyelim. Kişi ikili ilişkilerinde kendisini e, tam olarak o Marsiyan yönünü e, ifade edemiyor, baskı kuramıyor, naif davranıyor. Hani ensesine vur, elindekine al oluyor. Peki hocam yani bu kıstırılmış burçları ne yapacağız? Nasıl üstüne düşeceksin? Kıstırılmış burcun yöneticisi olan gezegen hangisi ise o gezegenin hangi evde olduğunu tayin edip o ev temalarında hareket edeceksin. Mesela Mars'ta diyelim ki ikinci evde. Kişi karşı tarafın ağzını kapatmayı gücüyle, özgüveniyle halletmesi gerekiyor. Yani kadersel olarak bir özgüven düşüklüğü var ama gücünü bilebilmesi de gerekiyor. Tabii hangi burçta olduğunu da e, söylemek lazım burada.